Herkese merhaba. Ekonomik takvim geçtiğimiz haftaya göre oldukça sakin olsa da hem F E D fiyatlamaları hem de Rusya-Ukrayna savaşında ateşkes beklentilerine karşılık gerçekçi bir adımın atılmaması piyasalarda tedirginlik yaratıyor. Küresel enflasyon rakamlarına karşılık Fed'in atacağı adımların her geçen gün daha sert olacağı fiyatlanırken görece güvercin olarak adlandırılan üyelerden Brainard'ın yapmış olduğu açıklamalar da F E D fiyatlamasını sertleştiriyor. Brainard, F E D bilançosunun geçmiş dönemlere ve beklentilere göre daha hızlı küçültülebileceğini söylerken Kansas City Fed Başkanı da elli baz puanlık artışların da artık seçenekler arasında olması gerektiğini açıkladı. F E D vadelilerine göre Mayıs toplantısında yirmi beş baz puanlık artış kesin gözüyle bakılırken elli baz puanlık artış beklentisi de yüzde seksen olarak fiyatlanmış. Piyasalar Mayıs ayının yirmi beş baz puan artışı ile geçilmesi durumunda sonraki iki toplantı olan Haziran ve Temmuz toplantılarında ise ellişer baz puanlık artışlar bekliyor. iki bin yirmi iki yılının geri kalanında ise dokuz artış daha, yani toplamda iki yüz yirmi beş baz puanlık artış fiyatlanmakta. F E D fiyatlamaları ile beraber Rusya'ya uygulanan yeni yaptırımlar da fiyatlamaları etkileyen unsurlar arasında. A B D on yıllık tahvil getirisi iki altmış beş ile iki bin on sekiz sonrası yeni zirvelerini test ederken iki yıllık getiriler de iki ellinin üzerine çıkmış durumda. Kısa süre önce iki yıllık tahvil getirilerinin on yıllığın üzerine çıktığını görmüştük. Dolar endeksi doksan dokuz elli seviyelerine kadar yükselirken gelişmekte olan ülke para birimlerinin dolara karşı performansına bakarsak emtia paralarından A U D ve N Z D'nin dolara karşı değer kazanabildiğini görüyoruz. Avustralya Merkez Bankası'nın dün son bulan toplantısında faiz artış sinyalinin verilmesi A U D ve N Z D'nin kazanımlarını destekliyor. Altın, Rusya-Ukrayna kaynaklı jeopolitik riskler devam etse de hem dolar endeksindeki hem de A B D tahvil getirilerindeki yükseliş nedeniyle baskı altında ve bin dokuz yüz yirmi desteğinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. bin dokuz yüz yirmi desteğinin kırılması durumunda ise ilk destek noktası bin dokuz yüz üç seviyesinde bulunan elli günlük ortalama olacaktır. Gümüş fiyatları da yirmi dört nokta yirmi seviyesine kadar çekilmiş durumda. yirmi dört nokta yirmi ve yirmi dört psikolojik sınırı kısa vadede takip edilecek destek noktaları olsa da satış baskısının devam etmesi durumunda yirmi üç nokta doksan bir seviyesinde bulunan iki yüz günlük ortalama takip edilecektir. Euro dolar paritesi bir süredir E C B'nin de faiz artışı yapacağına dair beklentiyle güçlü durmaya çalışıyordu. Ancak tekrar bir sıfır dokuz desteğine kadar geri çekildi ve bu seviyeden geri döndü. bir sıfır dokuz psikolojik sınırı ve sonrasında son bir yılın en düşüğü olan bir sıfır sekiz seviyesi kısa vadede takip edilecek destek noktaları olacaktır. Bugün açıklanacak olan son F E D toplantısına ait tutanakların önemi oldukça fazla. Son toplantıda görmediğimiz önümüzdeki döneme ait bazı ipuçları hareketlilik yaratabilir. Haftanın geri kalanında ise ekonomik verilerle birlikte Rusya-Ukrayna savaşındaki son gelişmeler ve F E D beklentileri fiyatlamaya etki etmeye devam edecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.